Şimdi kazığın üzerindeyiz. Hakikaten bu son depremler kazık üzerindeki bayağı bir taşları oynatmış. Gördüğünüz gibi kocaman yarıklar ortaya çıkmış. Bu kazığın üzerindeki taşların yerinde oynaması ile ilgili en belirgin özellik. Evet. Hemen şöyle Gerger'e çeviriyoruz kameramızı. Müthiş bir manzara hakikaten. Böyle serin, ılık ılık bir hava.
Apo sen nereden geldin?
Ondan sonra şimdi Bekir de hemen o tarafta
Valla var ya buz gibi burası.
buraya gelmeye çalışıyor. Hakikaten güneş olmasına rağmen artık o eski sıcaklık yok yani. Şu anda ayın 30'u Eylül 30.
Bak bu kabri nereden bir bu kabir dokatiye.
Himalaya.
Valla.
Şu anda hakikaten artık yavaş yavaş üşümeye başladık. Mevsim itibarıyla artık sonbaharın belirgin özelliğini artık yaşıyoruz. Gördüğünüz gibi aşağı Dağılca köyü. Evet, benim köyüm. Evet.
Kimden asarlar sen manyak mısın?
Bir şey yok. Hayır.
Evet, şimdi Yusuf Bey'le beraberiz.
Evet.
Gençliğini burada harcayan
Benim gençliğin %50'si buradan geçti.
bir akrabamız. Evet.
Şu taşlarda, şu manzarada. Tabii
Çek lan şunu.
ki 15 senedir biz bu toprağa ayak basma. Daha yeni geliyorum 15 sene sonra. Doğa değişmiş tamamen.
Evet.
Kazık değişmiş.
Doğa güzelleşmiş ama maalesef sular %10'lara düşmüş.
Şu anda kazıkın üstünde
Ha ya.
Evet.
incir yiyoruz.
Ama tabii ki manzara çok güzel. Memleketin havası tabii ki çok güzel. Burası 2800 rakamlı bir yüksekliktedir. Burada Atatürk Barajı baştan sona kadar seyredebiliyorsun.
Evet, hakikaten öyle.
Evet. Mesela burası Nemrut'la biz aynı yükseklikteyiz.
Evet, gördüğünüz hakikaten Gerger'in neredeyse tamamı. Şu anda burada izleme imkanına sahipsiniz.
Evet.
Birçok köyünün mezrasını burada gözlemleyebiliyoruz.
Mesela
Şu gördüğünüz de Gerger.
Gerger işte şu en yakında görünen yukarı Dağlıca.
Evet.
Sağdaki aşağı Dağlıca bizim köyümüz. Köylere burada bütün Gerger'in köylerinin hepsini seyredebiliyoruz.
Evet, aynen öyle. Yayındayız. Şimdi anlat.
Ya işte şu anda deme söylediklerimizi yine tekrar.
Aynen öyle. Hakikaten öyle. Yani şu anda güzel bir hakim bir tepedeyiz.
Evet.
Demin de Yusuf Bey'in de söylediği 2800 rakımda Gerger'i izliyoruz. Sadece Gerger'i değil. Aslında Siverek'i, Çüngüş'ü, Birçok
Yani dürbün olsa Urfa'yı da seyredebiliyoruz.
Karakaya Barajı'nı,
Evet. Atatürk Barajı'nı tamamını seyredebiliyoruz.
birçok noktayı burada izleyebiliyoruz aslında. Dürbünle daha güzel izlenebilir. Yani Gerger'in birçok köyünü, mezrasını burada gözlemleyebiliyoruz.
Yani şu anda 15 sene önceki ormanın durumu şu anda orman eskide %50 ise şu anda %100'ü geçmiş yani.
Hacı.
Bu şekilde orman çoğalmış.
Burası şu anda var ya.
Yani bütün burada geyik istersen ayı, kurt, bütün yabani hayvanlar hepsi mevcuttur şu anda. Şu anda biz aşağıda geyikleri seyrediyoruz.
Aynen doğru valla.
Bak burada geçiyor.
Evet. Evet geçiyor, ben de gördüm.
Evet.
Kamera yakından <laughs> takip edemiyorum valla.
Evet. Aynen öyle. Mesela burada şu aşağıki tepe bu. Şurayı var ya, şurayı bir göster. Burası Grek Haziran demek, yani domuzların
Tepesi.
domuzların tepesi. Ha, mekanı. Hala orada domuzlar şu anda bırakıyorlar, burada barınıyorlar, burada duruyorlar.
Cirit atıyorlar.
Evet, cirit atıyorlar.
<laughs>
Yani 30-40 tane domuz birden burada dolaşıyorlar.
Abo. Şu anda burası bir buzdolabı görevini yapıyor.
Evet doğru valla. Ha, biraz biraz getirsene biraz.
Burası zaten şu anda sıcaklık burada 15 derece abi.